Birlikte olmak çok güzel. DeFacto'nun hikayesini oluşturup buraya gelip burada anlatabilmek, Emre dedi ya biraz önce, bu benim için bir hayaldi. İşte bu da benim için bir hayal gerçekten. DeFacto'dakiler bunu nasıl biliyor? D F Life Plus. Neden hayatımıza almak bir ihtiyaç oldu? DeFacto doksan üç ülkede hizmet veren bir moda markası. Yaklaşık on üç bin DeFacto'ludan oluşan bir takım düşünebilirsiniz. Bu kadar büyük bir takımda herkesin birbirini tanıması gerçekten neredeyse imkansız. Biz aynı takımın bir, bir üyesi olsak da birbirimizi tanımıyorduk. Birbirimizle iletişime geçemiyorduk. Mağazalarda mağaza müdürlerine kadar iletişim kurabiliyorduk mail adresleriyle. Sonrasında mağaza müdürünün inisiyatifine kalıyordu. O yüzden her şeyi istediğimiz gibi direct mağazadaki müşteri danışmanına aktaramıyorduk. Bir diğer yanı da bir kurum içinde başarıyı sürdürülebilir kılan en önemli unsurlardan bir tanesi tanınmak, takdir edilmek. Z jenerasyon şöyle istiyor. Beni görsün organizasyon. Ne yaptığımı bilsin. Şimdiki nesil biraz daha farklı. Takdir ve teşekkürü herkesin önünde istiyor. Ama bu farkındalıklardan sonra insan ve kültür boyutunda da bir dönüşüm başlattık. Artık Empactivo hayatımıza girdi ve Empactivo ile yollarımız kesişti. Her ne kadar bir dönüşüm olsa da bu işe bir yatırım yapılacak. Ve ondan sonra yönetimi ikna etmeye geldi sıra. Ama biraz önce birisi sordu neden Empactivo diye. Ben de kendi açımdan cevaplandırmak isterim. Empactivo müşteriyi aşık etmeyi tutku haline getirmiş bir tedarikçi diyebilirim. E, yılmıyorlar arkadaşlar, bıkmıyorlar. Sizinle beraberiz diyorlar. Aynı takımın bir parçası oluyorlar. Ve hiçbir zaman hayatlarında, lügatlarında yok yok, biz bunu yapamayız yok. Bir de benim için en önemli olan şey, Empactivo bence sadece bir iletişim tool'u, bir takdir teşekkür tool'u değil. Kültürümüzü dönüştürdüğümüz bir araç. Değerini seçiyorsun, sonra takdir. O yüzden o kültür dönüşümünü bir aracı ve gerçekten olmazsa olmazı. iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde lansmanı yaptık. Bu da lansmandan bir kare. Lansman önemli. Lansmanda birebir insanlara dokunmak, çalışanlara dokunmak, takım arkadaşlarımıza dokunmak istedik. Önemli olan bizim için neydi? Oraya gelen arkadaşlarımıza uygulamayı anlatmak. Çok fonksiyon var. Sadece programı sistemi indirmekle kalmayıp bunu nasıl doğru kullanabileceklerini, işte topluluklar nedir? Nereden takdirini, teşekkürünü yapacak? Bu bir yönetici ise işte ödül puanını nasıl kullanacak? Her gelen kişiye aslında böylelikle çok daha yakın temasla bunu e, anlatma şansını yakalamış olduk. Bu bence yeni başlayacaklar için iyi bir dokunma noktası. Mağazacılık çok dağınıktı tabii ki de. Bölge müdürleriyle, mağaza müdürleriyle oturumlar düzenledik, online oturumlar. Onlara anlattık. Mağazalara Q R kodların olduğu posterler hazırladık, onları gönderdik gibi. Bu bizim için bir milat oldu takdir teşekkür kültüründe.
Bu da e, her yıl düzenli olarak yaptığımız aslında mağazada belli bir performans göstergeleri sonucunda en iyi olan mağazalarımıza teşekkür ettiğimiz online bir kutlama, ödül töreni gibi düşünebilirsiniz. Hem kendisinin konuşmasında hem sonrasında C E O'muz söz alıyor. Hepsi şunu söylüyor. E, takdir etmek bizim için çok önemli. Yönetimin desteği çok önemli ve biz bunu gerçekten çok iyi başardık diyebiliriz. E, C E O'muzdan tüm üst düzey yöneticilere kadar, çünkü rol model oluyorlar, inanın. Ekiplerini onlar bir şekilde buraya dahil edip sürebiliyorlar. O yüzden bizim için onların da bu sistemde olması çok önemliydi. Herhalde kullanmadığımız özelliği yok Empactivo'nun. Bilmiyorum hani bunun daha var mı? Bir tane eksik kaldığımız var mı? Ama ne varsa var mı?
E, fazlasıyla kullandığınızı söyleyebilirim.
<laughs> Ee, ya burası bizim için bir tutku haline geldi. Onu söyleyebilirim. Şimdi bu yedi tane özelliği de anlatacağım. Prensipler birincisi çok benzer yapı. Aslında değerler gibi düşünün. Takdirde, teşekküründe bir omurgası var DeFacto'da. O omurgada prensipler. DFLife Plus hayatımıza girdiğinden beri artık e-mail atmıyoruz. Bizim genel kararımız bu oldu. En önemlisinden diyebileceğim ücret artış dönemi bilgilendirmesi, terfi sürecinin başlaması, bir vefat duyurusu, bir kan ihtiyacı, her ne olursa olsun artık hayatımızda e-mail yok. Bu çok büyük bir karardı.
Şunu ekleyecektim aslında bu kısımda.
Hı.
Baktığımız zaman tüm kurum içi iletişim, iç iletişim süreçlerini e-maillerden çıkartıp D F Life'a taşımak baktığımız zaman gerçekten de cesur ve bence sektöre de örnek olarak gösterilebilecek bir karar. Bu noktada bu kararınızdan ötürü ben şahsım adına da firmamız adına da sizi ayrıca tebrik etmek isterim bu konuda.
Çok sağ ol Birkan. Ama bunun çok net bir şekilde e, iletişimini yaptık. Artık iletişim platformu burasıdır. Tüm DeFacto ile ilgili tüm gelişmeler buradan takip edilir. Ama zamanla zamanla bunun önemini de anlatarak gerçekten şu anda sanırım genel merkezde yüzde yüze yakın. Mağazacılıkta da çok büyük bir oranda yüzde seksenin üstüne çıkmıştı. Artık sisteme dahil çalışan topluluğu var. Empactivo hayatınıza girdikten sonra birincisi bu oluyor. Çalışanları içeriye almak. Zorlu, mücadele gerektiren ama iyi bir strateji olduğunu söyleyebilirim. Biraz önce DeFacto'nun yapısından bahsederken işte mağazacılık var, depolar var ve genel merkez var. Şimdi her şeyi her yere duyurmuyoruz. Bambaşka uygulamalar var. O yüzden böyle segment bazlı ayırdık ve konu başlığında da duyuruları ayırdık. Gelip burada o kategori başlığını bulabiliyor. O yüzden duyuruları e, sistemi kurarken genel olarak bu başlıkları iyi bir şekilde gruplandırabiliyor olmak çalışanın hayatını çok kolaylaştırıyor.
Şimdi takım
Aynı şekilde bizim için çok kalabalık, sekiz bin kişi diyorum.
Topluluklar neden açılıyor? Belli bir kural seti tanımlıyorsunuz. Yani Mutluluk Elçileri diye bir topluluk var. İşte sosyal sorumluluklarda gönüllü olan takım arkadaşlarımız. O grup onunla ilgileniyor. Herkes bununla ilgilenmek durumunda olmuyor. Ne diyor? Hep son dönemlerde artık iletişimleri de daha kişisel hale gelmek. Hatta topluluğun ötesine de gitmek. Yani nasıl ki müşteriye böyle bir yaklaşım var. Aslında benzer yaklaşımı çalışana da yapabiliyor olmak önemli. Çalışanlar sonuçta bu paylaşımları yapıyorlar ve istiyorlarsa bu toplulukları gönüllü olarak tıklayarak ben bu topluluğa katılacağım deyip katılabiliyor. Yani bir çalışan içimden geldi topluluğunda olabilir, mutluluk elçileri olabilir ve her birinde paylaşım yapabilir. Paylaşım yaparken doğru topluluğu seçmesi önemli. Biz de böyle dedik ki her topluluk için mini bir rehber hazırlayalım. Hani girdikleri zaman kafaları karışmasın. DeFacto'nun süper güçlerinde neyi paylaşacaklardı? İşte takdir teşekkür içimden geldi de neyi paylaşacaklardı? Birlikte kutlayımın altında neler vardı? E, hap şeklinde dinlediğimiz şeyler oluyor. Bu çok işe yaradı. E, bunu önerebilirim. Toplantının amacı takdir dönemi. Çok önemli tabii ki de takdir teşekkür kültürü. Şu anda e, biz belli bir yere kadar gelebildik. Ama sistemi hayata aldıktan sonra sürdürülebilirliğini sağlamak çok önemli. Hep bir dinamik tutmanız gerekiyor burayı. Bu konuda ama e, Birkan'a da tüm Empactivo ekibine de çok teşekkür ederim. İnanılmaz destekleyiciler. Hani böyle tıkandığınız an, hani takdir gününü mesela onlar push etti. Tüm hani firmalarda bir guide hazırladılar. Siz neler yapabilirsiniz? Biz de onlardan ilham aldık açıkçası. Ee, üst yönetimin desteği, C E O'muz İhsan Bey, ee, sistemde kendisi. Madem ki bu kurum bu kültüre aşina olacak, olmazsa olmaz diyorum yani. Hakikaten olmazsanız olmaz. Sağ olsun asla desteğini esirgemiyor. İhsan Bey de artık kendi şirkete bir mail atmak istediği zaman iletişimlerini buradan yapıyor. Ona da power user yetkisi verdik. Aynen böyle mağazacılar günü kutlama maili, işte yılbaşı tebriği ya da takdir teşekkür. Hatta kendisine böyle hedef veriyorum ben. Bu konuda birlikte çok iyi çalışabiliyoruz. İhsan Bey bu dönemde işte kaç kişiye takdir teşekkür yaparız falan.
Bu noktada da yine sizi ayrıca tebrik etmek istiyorum. Birçok projemizde aslında üst yönetim desteğini hep vurguluyoruz. Üzerinde durduğumuz bir konu fakat bazen yeterince destek gelmeyebiliyor. Bu noktada İhsan Bey ve farklı genel müdürler açısından sizler bunu başarmışsınız açıkçası. Bu, bu diğer firmalarımızda da gerekli üst yönetim desteklerini alırız. Bu noktada sizi tebrik etmek istedim. Ondan dolayı araya girmiş oldum.
Teşekkürler Birkan. Dönüşüm olacaksa gerçekten liderler öncü olması gerekiyor. Ben çok çok faydasını görüyoruz gerçekten. Kendisine gıyabında teşekkür ederim. Hem ona hem tüm üst yönetimimize. Bunlar da takdir teşekkür paylaşımlarımız. Z jenerasyon Çok böyle görünür olmaktan hoşlanıyorlar. En aktif kimler var falan. Özellikle gidip o mağazaya gidiyorum. Hani işte Empactivo'da böylesin falan. Ya inanılmaz bir etkileşim yarattı. Aldığımız geri bildirimlerden bir tanesi de şuydu. Genel merkez ve mağaza ne yazık ki birbirinden iletişim anlamında kopuk. Ama şu anda bu paylaşımlarla genel merkez ve mağaza ilk defa aynı platform üstünde yan yana gelebildiler. Ve böyle birbirlerine yorum yapmaları, işte like atmaları, bir mağazaya gittiklerinde hadi beraber fotoğraf çekilelim, işte mağaza ziyareti diye D F Life Plus'a yükleriz. Çok güzel etkileşimler alıyoruz. Ee, iyi bir bağ kurdu çalışanlar arasında diyebilirim. Takdir teşekkürü birazcık sosyal sorumlulukla merge ettik. Bir şeyleri evet anıyoruz. Bu bir iletişim çalışması. Bu bir çalışan bağlılığı için çok değerli bir şey. Hani çünkü o bölgelerde de birçok mağazamız vardı. Dedik ki siz takdir ve teşekkürlerinizi yapın bugünlerde. Biz de her on teşekkür paylaşımı için bu bölgelere destek olalım dedik. Ve bu, bu çok güzel geri dönüşler aldı. E, yapılan çalışmaların duyguya dokunması ve samimiyeti bence çok önemli. İyi bir ikili oldu yapılan takdir, teşekkür ve sosyal paylaşımın hani birleştirilmesi. Özellikle de Empactivo'nun fotoğraf paylaşım kası çok gelişmiş. Çok kolay yapması. E, herkes fotoğraf yüklemeyi de çok seviyor mağazacılık ekibi. Genellikle böyle özel günlerde bir hashtag bulup işte onlarla yapıyoruz. Onu böyle küçük küçük ödüllerle birleştiriyoruz. Bu en çok sevdiğimiz. Emre bunu attığı zaman bunlar çok güzel. Instagram gibi oluyor yavaş yavaş burası. Benim için çok keyifli. Böyle hayata geç bir de ben kullanırız bunu diye uyguladığımız şeylerden bir tanesi. Özellikle çalışanlar aileyi de dahil ettiğiniz zaman çok seviniyorlar. Bu karne gününde inanılmaz kullanıldı. Çok güzel, böyle şenlik havasında olmasını sağlıyor. O gün akış fotoğraf çerçeveleriyle aşağıya doğru akıyor yani. Yarışmalar, ödüllü yarışmalar olmazsa olmazlar. Gerçekten çok cüzi ödül bütçeleriyle biz bu yolculuğa girdik diyebilirim. Ödülü takdir teşekkürün önüne geçirmedik. Önce takdir teşekkür motivasyonu, daha sonra ödül. Organizasyon neyi bilmek istiyorsa aslında biz neyi öğrensin istiyorlarsa ona göre bil kazanlar düzenliyoruz. Ona göre soruları organize ediyoruz. Ve bu bil kazanlarla iki haftada bir yapıyoruz. elli çalışana dokunmaya çalışıyoruz. Güzel bir şey. Sorular örneklerinden de birkaçı bunlar. Sistemin en güzel avantajı şu oldu. Sistemde istediğiniz süre zarfında açık bırakabiliyorsunuz. Hem doğru cevap vermeleri de yetmiyor. Şunu dedik, istiyorsan git gece yarısı evinde yapsan bunu. Yeter ki En kısa sürede en çok doğru cevabı sen ver dedik ve öyle bakıyoruz biz. Sistemin raporlaması bizim için çok kıymetli. Ee, hep arka tarafta raporlardan aslında bunu hem en çok doğru cevabı veren hem de en kısa sürede anketi tamamlayan şeklinde değerlendiriyoruz. Ee, şirket içerisinde de tüm organizasyonu, herkesi aslında D F Life Plus'ı entegre ettik. Yani onlar da kendi kendilerine artık bir anket çıkmak istemiyorlar. Çünkü en çok kullanılan yer burası, en çok giriş alan yer burası. Yok, gerçekten her gün girdikleri bir alan burası. O yüzden e, anketleri de buraya taşıdık ve tüm paydaşlarımız da artık buraya geliyorlar. Buradan biz onlar için yapıyoruz. Raporlama dediğim gibi çok önemli, çok değerli bir özelliği. E, iyi bir şekilde onu kullanarak çok da geliştirdiler bence. Bakalım burada neler çıkmış bizde. Teşekkürün göbeğinde çıkması çok güzel değil mi? Çok güzel. İşte biraz mağazacılık tarafı.
Buradaki yok yok kelimesini biz de kullanmayı düşünüyoruz uygunsa.
Yok yok. Tabii ki. Ama mutlu çalışan başarılı bir şirkettir, unutmayın. Takdir edilen çalışan daha motive ve bağlıdır. Kültürümüzü güçlendiren her adım geleceğimizi şekillendirir. Dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için, ekstradan kaldığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.